Bir fotoğraf çektirdi, hayatı kaydı. Dünyanın en zengin ve en popüler oyuncularından Ronaldo'ya neden doksan dokuz kırbaç cezası verildi? Bu cezadan kurtulabilecek mi? İşte yanıtlar.
Hayatı karardı. Bir kare fotoğraf nasıl doksan dokuz kırbaca eşdeğer oldu? Ronaldo bu cezadan nasıl kurtulacak? Tek formül ne?
Hello.
Milyar dolarlık bir serveti ve dünyanın dört bir yanında görenlerin ağzını açık bırakacak evleri var Ronaldo'nun. Geçtiğimiz yıllarda Suudi Arabistan'a transfer oldu ünlü futbolcu. Al Nassr'a gitmek için yüzlerce milyon doları koydu cüzdanına. Yetmedi, Ronaldo ve ailesi için bir saray inşa etmeye başladı Suudiler. Bu evde açık ve kapalı havuzlar, iki farklı spor salonu, sinema odası, kapalı alan bahçeleri, futbol sahası, hobi odaları, alışveriş merkezlerini aratmayan giyinme odaları, kapalı ve açık garajlar olacak. Bir nevi çölün ortasına Ronaldo'ya özel bir vaha inşa edilecek. Altı katlı Ronaldo Sarayı'nın inşası içinse yaklaşık üç yüz milyon dolar harcanacak.
قوم نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال.
Suudilerin el üstünde tuttuğu Ronaldo geçtiğimiz günlerde takımıyla İran'a gitti bir maç için. Yer yerinden oynadı deyim yerindeyse. Takım otobüsünün peşinden koşanlar, ağlayanlar, slogan atanlar, binlerce insan takıldı Ronaldo'nun peşine. O hayranları içinde engelli kadın bir ressam hayranı da vardı. İnsani yönü ve empati gücü yüksek olan Ronaldo hayranının tanışma isteğini kırmadı. Hayranını dinledi Ronaldo, formasını hediye etti, sarıldı ve fotoğraf çektirdi. İşte o tek kare fotoğraf başına dert oldu. İran'da bekar kadınlara sarılmanın ve temas kurmanın cezası tam doksan dokuz kırbaç. Bu ceza Ronaldo'ya da kesildi ve bir daha İran'a gittiğinde uygulanacağı bildirildi. Tabii Ronaldo özür dilerse bu ilk cezası olduğu için affedileceği de belirtildi. İran maçından sonra Suudi Arabistan'daki evine kız arkadaşı Georgina'nın yanına döndü Ronaldo. Suudi Arabistan'da da evli olmayan çiftlerin aynı evde yaşaması yasak. Ancak Ronaldo'ya istisna sağlandığı gibi sevgilisi Georgina ile yaşaması için az önce ekrana getirdiğimiz saray yavrusunun inşaatına başlandı bile.
Gün geçmiyor ki ünlüler camiasında şaşırtıcı bir şey yaşanmasın. Şimdi sizleri gündeme bomba gibi düşen bir olayla baş başa bırakıyoruz.
Eminim çok güzel sorular gelecek.
Bu olay röportaj sadece ve ilk kez Gazete Magazin'de.
Hiç öyle bir bağımlılığım yok. Anladığım kadarıyla bir erkekle bir kadın.
Kerem Bürsin'den Gazete Magazin'e özel bomba açıklamalar geliyor. Son oynadığı dizi Ya Çok Seversen neden aniden bitti? Sorun reyting alamaması mı, hikayenin bitmesi mi?
Orada aslında çok denklem var.
Her oynadığı dizi partneriyle aralarında çıkan aşk iddialarına ne dedi?
Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi tabii yani her şey gibi.
Hafsanur Sancaktutan'la aralarında ne var?
Çok seviyorum.
Aşk haberleri doğru mu?
Ee, e, e,
Eski rol arkadaşı ve aşkı Hande Erçel'in çok eleştirilen oyunculuğuyla ilgili ne dedi?
arkadaşlar yok yok yok.
Kerem Bürsin'le bu çok özel röportaj. Kerem Bürsin dün akşam saatlerinde bir üniversitenin konuğuydu. Öğrencilerle buluşacak, sorularını yanıtlayacaktı.
Eminim çok güzel sorular gelecek ee, piyasamızla alakalı, yaptığımız işlerle alakalı. Ee, öyle heyecanla bekliyorum.
Öğrencilerden önce bizim sorularımız başladı Kerem Bürsin'e.
Dizi bitti. Ee, tatil diyemem. Ee, şimdi başka projeler başlıyor. Ee, görüşmeler, e, bir takım yurt dışı şeyleri falan filan. Ama bak,
Samimiyetiyle Türkiye'yi anlattı.
gittiğimiz bazı şehirlere hiç gitmemiştim. Ee, öbürlerine gitmiştim ama bu kadar detaylı gezmemiştim. Yani çok şeyiz yani çok şanslıyız. Ee, gerçekten inanılmaz bir ülkemiz var ve bunu sadece yani laf olsun diye söylemiyorum. Yani harbiden öyle. Ee, o yüzden değerini bilmemiz lazım.
Kerem Bürsin'le ilgili sık sık çıkan sosyal medya bağımlısı iddialarını soruyor şimdi de gazete magazin muhabiri Sercan Kazancı.
Ee, hiç öyle bir bağımlılığım yok. Ee, maalesef sadece e, artık yaşadığımız hayat o kadar sosyal medyayı e, içine büründürdü ki e, biraz şey e, kullanmak mecburiyetinde kalıyoruz. E, ama tabii pozitif yanları da var ama aşırı da negatif yanları da var.
Zararları derken ne demek istedi acaba?
Yani bence insan psikolojisini çok e, alt üst eden bir şey. Hele gençlere e, çok bir faydasının olduğunu düşünmüyorum. Aynı zamanda çok yüzeyselleştirdi hepimizi. E, gibi gibi bence çok e, konu var yani.
Aslında dizinin bitme neden, nedeni olarak işte tutmadığı söylendi.
Neymiş?
Asıl bitme nedeni nedir? Sizden öğrenelim.
Ya orada aslında çok denklem var yani siz de biliyorsunuz. Yani tutmadı yani yurt dışında çok satışı oldu, güzel satışları oldu, devam da edebilirdi çünkü biliyorsunuz artık yani maalesef yani yurt dışından gelen satışlarla aslında bir dizinin e, finanse edebiliyoruz. E, ama yani o biraz şeyle alakalıydı. E, e, programlama yani yani dediğim gibi programımız var, şeyimiz var, başka sözlerimiz var falan filan ama e, Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi tabii yani her şey gibi.
Merakla beklenen işte bir başka soru. Malum bugüne dek birlikte kamera karşısına geçtiği pek çok partneriyle aşk yaşadı geçmişte. Son örnek Hande Erçel'di. Ya Çok Seversen de birlikte başrolü paylaştığı Hafsanur Sancaktutan'la aralarında da bir elektriklenme olmuş muydu acaba?
Hiç öyle bir şey. Aa, Hafsa çok yakın arkadaşım, çok seviyorum. Yani anladığım kadarıyla bir erkekle bir kadın ne zaman yan yana gelince hemen zaten ilişki e, damgasını vurmaya hazır bir e, milletiz ama.
Her şeyi sorduk Kerem Bürsin'e, bir şey eksik kaldı. Bu konuda toz kondurmuyor Kerem Bürsin Hande Erçel'e.
Arkadaşlar yok yok yok. Bana hiç bana kalmaz öyle bir şey.
Hem yakışıklı, hem zengin, hem ünlü. Üstelik parayı nasıl harcayacağını da çok iyi biliyor. İşte milyon dolarları harçlık diye dağıtan David Beckham ve göz kamaştıran şaşalı hayatı.
En gözde, en merak edilen,
It's alright, Buster. They can't get in the car.
en zengin çifti Victoria David Beckham çifti. dört yüz yirmi beş milyar sterlin serveti nasıl harcadı? Çok başarılı, çok ünlü ve çok zengin. İngiltere'nin gelmiş geçmiş en iyi sporcularından biri olan David Beckham neredeyse İngiltere Kralı Charles'tan bile zengin. David Beckham ve eşi Victoria Beckham'ın toplam varlıklarının değeri dört yüz yirmi beş milyar sterlin, yani yaklaşık on beş katrilyon Türk lirası değerinde paraları var. Bu da Kuzguncuk'ta üç yüz doksan milyon liradan satışa çıkan bu yalıdan otuz yedi tane alabilecekleri. Onlar dünyanın en popüler çiftlerinden biri. Biri efsane grup Spice Girls'ün üyesi, otoparkta gizli gizli buluşmaya dayanamayan bu ikili bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ani bir kararla evlendi. Burası Beckham'ların elli bin dönüm arazi içinde kendi göleti olan çiftlik evleri. Eğer merkezde işleri yoksa, basın önüne çıkmayacaklarsa dört yüz elli milyon dolar değerindeki bu mütevazı evlerinde yaşıyorlar. Şehre yakın evlerinin de bu kır evinden aşağı kalır yanı yok ama. Birbirine bağlı dört farklı yapıdan oluşan bu klasik İngiliz malikanesinde tam altı oda var. Ama odaların her biri İstanbul'da bir ev büyüklüğünde. Victoria Beckham tüm evlerin olduğu gibi bu evi de kendi zevkine göre döşemiş. Kocasının gönlü olsun diye minik bir futbol sahası da yaptırmayı ihmal etmemiş. Beyazın hakim olduğu altı odalı, sekiz banyolu, iki salonlu ve üç mutfaklı bu evde sinema ve hobi odaları da unutulmamış. Ev o kadar geniş ki biz gitsek birbirimizi bulmak için konum atmamız gerekebilir. Beckham çiftinin evleriyle biraz daha çenemizi yoralım. Ünlü çiftin Arkansas'ta mağaraların içine oyulmuş bir tatil evleri var. İnanılmaz ama resmen kendilerine taş devri ortamı yaratmışlar. Üstelik çok fazla evleri olduğu için buraya uğramaya pek vakit bulamıyorlar. Bir de kiraya verip para kazanıyorlar. Dünyanın en lüks Rezidanslarından birinde de daireleri var Beckham çiftinin. Sinema odasından daire içindeki havuzuna kadar her türlü lüksün düşünüldüğü bu penthouse on dokuz milyon sekiz yüz bin dolar değeri. David Beckham uçmayı, Victoria Beckham yüzmeyi seviyor. Bu nedenle her türlü lükse sahip bir yatları da var. İçi özel olarak mimarlarca dekore edilen yatın kral dairelerini aratmayan altı kamarası var.